Bir kutu dolusu yaşam gönderiyorum sana ve yavaşça kaldır kutunun kapağını. Ben bu kutuya kocaman bir fırça ve bin renk koydum. Bir cennet resmi yapıp içine gir diye. Düşler serpiştirdim gizlice, düş kurmayı unutma diye. Bir tane de elma şekeri yerleştirdim. İçindeki çocuğu yeniden tadabil diye. Güneşin batışını, billur suyun sesini, kırmızı gelinciklerin saflığını, taze ekmeğin kokusunu, bir gülümsemenin sıcaklığını da sığdırdım. Ruhlarımız aç kalmasın diye. Kutuya birazcık sevecenlik de koydum. Güçlü ol diye. Çünkü acımasız olan güçsüzdür. Beyaz bir güvercin uçup kendi kondu kutuya. Barış ve özgürlüğü sunmak için bu yılda. Bir buket sevgi, bir yudum aşk ve yarım bir elma da koymadan edemedim. Paylaşmayı anımsayalım diye. Sevdiklerimize olan sevgimizi söylemek için yarını beklemeyelim diye. Hemen şimdi bunu yapalım diye. İçtenliği, umudu, neşeyi, bağışlayıcılığı, özgüveni ve açık yürekliliği de unutmadım. Benin dışına çıkıp bize ulaşabilelim diye. Son olarak da bir kart iliştirdim bu kutuya. Bu kutunun kapağını her kaldırışında yaşamla ilgili yepyeni şeyler keşfedeceksin. Yaşamak için yarını bekleme. Al yaşamı kollarının arasına ve sımsıkı sarıl. Yaşamdan sadece almak yerine ona bir şeyler ver. Kısacası bütünüyle insan ol. Unutma ki yaşam henüz dokuması tamamlanmamış, olağanüstü güzellikte bir duvar halısıdır. Sana ait olan boşluğu yalnızca sen doldurabilirsin. Kimseyi kırmamak, üzmemek şartıyla istediğin her şeyi dene bu yıl. Sonsuzluğun bulutlarına oturduğunda ne aklın kalsın ne de kırık bir yürek. iki bin yirmi beş senin özlediğin ve istediğin güzellikte bir yıl olsun.